Periyodik olarak tekrar etme soruları. 5 günde bir yayınlanan dizinin 81. bölümü Salı günü yayınlanmış arkadaşlar. Salı günü 81. bölümünden bahsediyor. Benden istediği şey 8. bölümü. Yani ben 81'den 8'e doğru gideceğim. Şimdi 81. bölümle 8. bölüm arasında arkadaşlar 81 ile 8'in farkını alacağız. 73 yapıyor. Bu 73'ü 5 ile çarpıyoruz. Niye? Çünkü dizi 5 günde bir yayınlanıyormuş. 73 ile 5'i çarpabilirsin ama bak şöyle yapabilirsin. 73 ile 5 çarparken 70'in 5 katı artı 3'ün 5 katı gibi düşünebilirsin. Yani 70 çarpı 5. Neden 70'in 5 katı olarak aldım? Çünkü hafta 7'lik periyotlarla tekrar ediyor ya. Yani şurada hep aynı yere geri geleceğiz. 70'in katları 7'nin katı oluyor otomatikman. Yani biz hep salı günde kalmaya devam edeceğiz. Şu 3 kere 5 15 bizi asıl değiştirecek. Bu 15'i de arkadaşlar 15 eşittir 14 artı 1 diye düşünün. Şuradaki 14 de 7'nin katı. 7'nin katı olmayan tek şey 1. Yani biz 81. bölümden 8. bölüme geriye doğru gidiyorduk ya. Şu 7'nin katı çıktı. Bu 7'nin katının bir fazla çıktı. Geriye doğru giderken salı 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 geldik. Bir geri daha gideceğiz. Salıdan önceki pazartesi işaretleyeceğiz.